Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ışık sensörünü öğreneceğiz. Bakın burada fotorezistör yazıyor. Foto direnç da e, biz ışık sensörü olarak e, biliyoruz. Şöyle biraz daha yakına getirebiliriz arkadaşlar. E, bu ne işe yarıyor? E, ortamdaki ışık oranını tespit ediyor. E, ve bunu e, rakamlara çeviriyor. Yani aydınlık olduğunda ya da karanlık olduğunda bize belli dönütler veriyor. Biz bunu kullanarak ne yapabiliyoruz? İşte e, otomatik yanan lamba yapabiliyoruz mesela. Gece lambası, yani hava karardığında yanan ya da işte e, şehir aydınlatmalarını düşünün. İşte hava karardığında yanıyor. İşte sabah hava aydınlandığında otomatik sönüyor ya da işte binaların girişlerindeki otomatik yanan, işte hava kararmaya başladığı zaman yanan lambaları düşünün. İşte hepsinde bu teknoloji var arkadaşlar. Yani bu sensör var, ışık sensörü var. E, bunu hep beraber yapacağız. Hatta şu an e, göstereyim şöyle bakın. Tabi burada hani gerçek anlamda e, normalde bir ışık sensörü olsaydı ortamın ışığını kapatırsınız. Karanlıktaki değerleri ölçersiniz. Mesela şu an bakın bunun üzerine tıkladığınızda normalde bakın simülasyonu durdurayım. Burada böyle bir şey yok. Simülasyonu başlattığımız zaman gelip e, üzerine tıkladığınız zaman, yani bu çıkmazsa üzerine tıklayın çıkıyor. Bakın şu an mesela karanlık olduğunda elli dört değerini ölçüyor. Şu değeri biraz arttırdığınız zaman bakın hemen hızlı bir şekilde en sona getirdiğiniz zaman, yani çok aydınlık olduğunda dokuz yüz yetmiş dört değerini, yani normalde sıfırdan bin yirmi üçe kadar bir değer oluyor ama bu elinizdeki ışık sensörüne göre değişir. Şunu da unutmayın. Yani bir devre kurarken mutlaka sizin ışık sensörünüzün aydınlıkta, yani ortam ışığı çokken ki en son değeriyle işte elinizi üzerine kapatabilirsiniz. Ee, eğer hani diyelim ki akşam çalışıyorsunuz, ışıkların tamamını kapatırsınız. Karanlıktaki değerine bakarsınız. Ona göre işlem yapmanız gerekir. Yani, yani her ışık sensörünün e, bu vereceği aralık değişebilir. Onu mutlaka önce hani bir proje yapmadan önce bakmanız gerekir. Şurada baktığımız zaman da bizimki işte elli dört ile dokuz yüz yetmiş dört arasında bir değer alıyor. İşte biz şu arada bir değerlerde mesela e, burada tabi birdenbire değişiyor bunun değerleri ama hani bu buraya çok takılmayın arkadaşlar. Gerçek anlamda hani ışık sensörü kullandığınız zaman bu aralığı, hani karanlıktaki ve aydınlıktaki aralığa bakaraktan projenizde kullanabilirsiniz. Tabii şimdi bunu baştan hani bu devreyi hemen kuralım. Çok basit zaten, hani bir şey yok, bir zorluğu yok. Hemen sıfırdan bir devre kuralım. Yeni devre oluştur diyoruz. Hemen arkadaşlar geliyor. E, breadboard'umuzu aldık. E, Arduino'muzu aldık. Ya bunları baştan yapmanın şöyle bir avantajı oluyor. E, tekrar etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen kendimize şöyle beş voltumuzu yapalım. Hemen G N D'mizi de yapalım. Burada hazır G N D'miz de olsun. G N D'mizin rengini siyah yapalım. beş voltumuzun rengini de arkadaşlar kırmızı yapalım. Şimdi hemen kendimize bakın şuradan e, Fotorezistör yazıyor. Aldık onu. Şimdi bunun iki tane bacağı var arkadaşlar. Ben birinci bacağını alıyoruz. beş volta bağlıyoruz. Bu bize buton bağlantısını hatırlatıyor olması lazım. Şimdi e, ikinci bacaktan hemen ne yapıyoruz? Şöyle gidelim arkadaşlar. Analog pinlere gidiyoruz. Bakın şöyle, hatta şu şekilde. Mesela A üçe gidelim. A üç kullanalım. Hep A sıfır kullanacağız diye bir kural yok. Mor olsun hatta bunun rengi. A üçe gittik. Yani e, ışık sensörümüz Arduino'ya veri gönderecek. Analog pinlerin bir ile e, sıfır ile bin yirmi dört arasında e, kağıt üzerinde bin yirmi dört, bin yirmi üçe kadar değer verdiğini biliyorduk. Şimdi beş volt verdik e, ve analog pinimizi bağladık ama neyimiz eksik? Tabii ki G N D'miz topraklama eksik ve aynı zamanda direncimiz eksik. Direncimiz yani rezistörümüzü aldık. Bunu arkadaşlar aynı butonda olduğu gibi on K'lık bir direnç kullanıyoruz. Onu da şöyle yani direkt bu şekil bağlayabiliriz biliyorsunuz. Hani bir daha buraya kablo bağlamaya gerek yok. Ama kafanız karışıyorsa bunu hemen şöyle çevirelim arkadaşlar. Şöyle yani e, ışık sensörünün e, bir bacağı beş voltluk, bir bacağı da direnç üzerinden nereye bağlanıyor arkadaşlar? Hatta bunu yine böyle kalsın. Şuradan da topraklamaya geçelim. Şimdi ne yapmış olduk? beş voltu bağladık. E, A üçe bağladık analog pine ve e, direnç üzerinden de topraklamaya bağladık. Bunu yapmazsak biliyorsunuz e, devremiz zarar, Arduino'muz zarar görebilirdi. Mutlaka bir e, bir nevi pull down direnci kullanmamız gerekiyor. Hemen kod bölümüne geliyoruz. Burada arkadaşlar zaten yapacağımız şu. Şimdilik sadece seri monitörde bir değer alacağımız için şuradan hemen A sıfırı buraya koyuyoruz ama bizimki A sıfır değil A üç. Hemen A üçü aldık. Seri monitörü açtık. Başlat dedik arkadaşlar. Ee, seri monitörümüz çalıştı. Bakın elli dörtte. Şimdi üzerine bir kere tıkladım. Bakın açıldı. Şu an e, bakın buradaki e, kaydırıyorum şu an. Yani gün ışığı, yani gündüz ışık varsa ne değer ölçtü? dokuz yüz yetmiş dört. Eğer yavaş yavaş karartmaya başladığımız zaman en karanlıkta elli dörde düştü. Buradaki arkadaşlar değerlere bakın. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Direnci seçelim. Mesela direncimizi kalkıp ee, mesela bir K'lık bir direnç koyalım. Bakın o zaman işler değişiyor. Bakın şimdi en düşük altı, en yüksek e, altı yüzlerde. Yani buradaki direnç e, tabii ki şu an hani fiziksel bir şey olmadı. İstediğim gibi oynayabilirim ama siz gerçek anlamda çalışırken burada on K'lık bir direnç, on K onluk bir direnç kullanırsanız daha iyi olacaktır. E, peki bu değerlerimiz hani elli dörtten e, dokuz yüzlere kadar gidiyor. Biz bunu daha böyle hani basit tutsak olur. Onu da şöyle yaparız. Yani geliriz buradan işte öğesini ne yaparız? sıfır ile on arası eşleştir deriz. Şu A üçü buraya koyarız arkadaşlar. Böylelikle bakın sıfır ile on arasında bize şimdi simülasyonu başlat dersek şöyle bakın şimdi Bakın sıfır ile e, dokuza kadar gitti. Neden? Çünkü e, bizimki eğer bin yirmi üçe kadar çıkıyor olsaydı bu analog pin sonuçta on alacaktı ama bizimki dokuz yüzlerde kaldığı için e, ben buraya bakın sıfır ile on arasında demiştim. Ne olmuş oldu? Şimdi sıfır ile dokuz arası bir değer almış oldu. Ne yaparız? Mesela beşten küçükse e, ışık sensörü verdiği değer, ha deriz ki karanlık olmuş. Yani artık e, gece oluyor. Işıkları yak deriz. Mesela bir sonraki mesela videoda e, ışık sensörünün verdiği değere göre led yakacağız. Ama dediğim gibi mutlaka e, ışık sensörünüzün, her ışık sensörü çünkü değişebiliyor. İçinde kullanılan dirençler değişiyor. Buraya bağladığınız dirence göre değişebiliyor. Size vereceği değerler önemli. Çünkü bu değerlere göre işlem yapacaksınız. İşte led bağlayabilirsiniz, sinyal verebilirsiniz, başka şeyler yapabilirsiniz. Işık sensörünün verdiği değer önemli. Yani e, hava karardığında otomatikman tüm evin sistemlerini çalıştıran bir şey yapıyorsunuzdur. Hani karanlık olduğunda işte ona göre çalış diyeceksinizdir. Ama işte sizin ışık sensörünüzün değer aralığı önemli. Ona mutlaka bakmanız lazım. Bakın şu an biz ne yaptık? Değerleri değiştirdik kendimize göre. Evet, e, bir sonraki videoda da e, gece olduğunda led yakalım. E, gündüz olduğunda ledi söndürelim otomatik olarak.